Şöyle bir geri.
Ama enişte yanlış tuttu.
Bak şöyle he.
Ya abi sabit bir yerde duracaksın, gelecek o. Bak ver şeker.
He.
Ver çubuğu bana.
He. Ya
Orada bekle. Dolaşıp durma. Ha.
He, bir yerde
he.
Bekle.
bekle, o kendi gelir.
At çöpe şey yani poşeti.
He.
Çabuk ol. Şeker dökelim. Haydi şeker dökelim.
Şeker şeker.
Şeker nerede? Kerem, şeker, Kerem doldur şekeri.
Hadi çabuk ol. Şeker dökelim.
Bak.
Ya.
Kafa şeker eritir. Kafadan her zaman uzak duruyoruz.
Bak şöyle değil mi bak. Haydi İbrahim abi.
Evet.
Mükemmel.
He.
Mükemmel hem de.
He.
Mükemmel.
Sabit bir yerde dur, elini doldurma.
He.
Her yer gezdirme işte. Sabit bir yerde duracaksın.
He. Yo bak bak şu tarafta varsa bak döndür şöyle he.
Döndürme, döndürme. İlk başta yanlış yaptın. O yüzden öyle sağ solda kaldı.
Hı, he bak he.
Makinesi gibi çekiyor ha.
Bak bak.
Evet.
Eğer ucuna gelsin desen he.
Makinesi gibi çekiyor.
Bak he.
Ver şunu, doldur şunu.
He. Bak gördün mü? He. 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 Öğreniriz ya.
Yapabiliyor musun?
Evet.
Zamanla, zamanla.
Tabi tabi tabi.
Tabii ya.
Karşıya zıpla.
Zamanla.
He.
Tamam orada bekle. Biraz çık kazandan az bir şey.
Hı.
Şeker dökelim. %50 biraz daha dolduralım.
Bak şeker biraz ha şeker.
Herhalde şeker lazım.
Şeker pahalandı ya.
Ya
Bir kere.
Bu kadar şey kim yiyecek zaten?
Abi yemeyeceğiz, satacağız.
Bunu satamazsın ki.
Ya abi öğreniyor, öğreniyor.
İki tane önemli şey. Kafa fazla ısınmadan önce motoru çalıştıracaksın. Ve şekeri tüpü az açacaksın.
Biraz daha şeker.
Alüminyum eteklerden alev fazla taşmayacak.
Bak ha.
Biz nasıl eşit yapacağız hak
Ha.
Hah.
Al sana usta işte.
Ha ya öğreniyor Yasin yani.
Usta gördün. <laughs> Ya o.
Nasıl?
Enişte bak orada dur işte. Orada durursa kendi geliyormuş.
Bak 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 bak.
He, orada çevirsen yeter.
Bak ha.
O sana kendi gelir. Yeter. Aa, sen bu kadar büyük yapmayacaksın bak, hızlı olacaksın ha. Sen şuraya da
Ya.
Abi bunu nasıl eşit yapacağız peki?
çevirirsen.
Nasıl?
Bunu nasıl hak geçmesin diye eşit yapacağız peki?
Ya
Göz kararı.
Göz kararı ne ya?
hak işi yok abi bunda. Gramaj işi yok.
<laughs>
Normal.
Olmaz, bir de kantar almamız lazım.
Ya.
Aslında yapılır.
Ya enişte poşet oldu. Başka poşet yok mu?
En son bir müşteri hangisini almak için elini uzattı ya.
Ha, poşet poşete gidelim poşet poşet.
Onu görüp alıyor ya, helal. Bir şey olmaz. Zaten belli bir gramaj vaat ediyor musun sen? Gözüyle gördüğü şeyi vaat ediyorsun.
Ya göz kararı göz kararı ayarlıyorsun.
Al doldu.
Al şimdi yiyin bak, yemeğe bak.
Bak bak bak.
Sıcak sıcak iyi oluyor.
Bak bak gördün mü? İbrahim abi bak öğrendik bak değil mi?
Görüyorum.
He.
Çok güzel.
He.